Siz de gülerdiniz. Gülesiniz diye anlatmak isterim ama boş ver. Geyik yapıyorduk Nur abiyle. Şu anda Miami'deyiz. Miami'de pazar günü işimiz olmadığı için oturduk. Ben de dedim ki haftalık rutinime devam edeyim Miami'de, e, sizlerle paylaşayım. Burası aslında Miami değil, Boca Raton. Miami'ye yakın bir yer. Ayrı bir şehir. Yine İngiltere'den haberlere baktım. Ee, sizlerle paylaşayım istediğim haberler var. Onları seçtim. Bir arkadaşım sağ olsun benim için hazırlıyor. Ben de onlardan biraz seçiyorum. Ee, okuduklarıma bakıyorum. Sizlere anlatacağım. Bu arada bazen merak edenler oluyor. Amerika'ya niye gidiyorsun? Miami'de neler yapıyorsun diye. Burada e, yatırımlar var. Yani Miami tarafına büyük yatırımlar yapan dostlarımız oluyor. Türkiye'den de buraya çok fazla yatırım yapan var. Arazi yatırımları daha çok tabii ki. Arazi, villa, bina, konut vesaire. Onlarla ilgili şu an buradayız. Ee, ona benzer birkaç konu daha var. New York'ta da var hakeza. Washington'a da gideceğiz nasipse. Dolayısıyla böyle bir on günlük seyahatimiz var. Ona da denk gelmiş oldunuz. Şimdi geçelim haberlere. Nur abi, söylemek istediğim bir şey var mı izleyicimiz? Selam var Nur abinize. Tamam, kamera arkasında. Malum vizelerle ilgili bu skilled worker vizeleri var ya, self sponsorship, beni takip edenler bilirler. O artık böyle köprüden önceki son çıkışa girdik. Yani son bir ayımız kaldı. Bir ay içerisinde başvuran başvurdu, başvuramayan artık bir sonraki zor kategoriye geçecek. Öyle söyleyeyim. Reuters'ın bir haberinde İngiltere geçen yıl sağlık ve bakım çalışanı vizelerini neredeyse iki katı vermiş. Yani aşırı ihtiyaçları vardı malum sağlık çalışanına ve iki katı fazla vize vermişler. Ama şimdi hükümette muhafazakar hükümet, adamlar diyor ki biz azaltacağız. üç senedir bunu söylüyorlar sürekli, biz azaltacağız, göçmenleri azaltacağız, göçmen istemiyoruz, dışarıdan insan istemiyoruz diyorlar. Bu, bu sebeple de parti içerisinden baskı varmış. Ya siz böyle politika söylediniz, bunu söyleyerek iktidara geldiniz ama ne oluyor da size fazla fazla göçmen alıyorsunuz diye baskı varmış. Mayıs öncesinde bu vizeleri kısmakla ilgili e, parti içerisindeki aşırı muhafazakarlar, biraz ırkçılar da tabiri caizse, baskı yapıyorlarmış. Ve sonunda İngiltere ekonomisi düze doğru yaklaşıyor. Bakın bu haberleri takip eden, beni takip edenler bilirler. Her hafta hafta anlattım. Her hafta şey yükseldi hep. Enflasyon yükseldi, ekonomi kötüleşti. Bir takım tedbirleri anlattım. Türkiye ile kıyasladım. Türkiye faizleri düşürürken bunlar yükseltmeye başladılar. Bunları anlattım sizlere. Ve neticede şimdi sonuçlarını görüyorlar. Yani kapitalist sistemin kurallarına göre, oyunun kurallarına göre oynadılar ve artık faizler düşüyor. Faizler düştüğü için de bugün bu sene ev, düşen ev fiyatları tekrar yükselişe geçti. Çünkü faizler yüksekken ev kimse almıyordu, alamıyordu. O yüzden çok ciddi sıkıntı vardı. yüzde on, yüzde on beş oranında evlerde düşüş yaşanmıştı. Hiç düşüş olmamış. Yani on iki on üç sene önce olmuş bir. E, aralarda böyle ufak düşüşler e, vardı. Ama e, şimdi e, Reuters'ın anketine göre İngiltere'deki ev fiyatları artık yüzde üç oranında önümüzdeki sene artacakmış. Hatta şu anda da yüzde bir nokta iki artışa geçmiş. Ortalama yüzde sekiz, yüzde on artar İngiltere'de ev fiyatları yıllık. Normal bir ekonomi döneminde. Demiryolu grubu verilerine göre elektrikli arabalar trenlerin iki katı kadar karbon dioksit üretiyormuş Nuri abi. Bak, Demiryolu grubu böyle bir anket yapmış, istatistik yapmış, analiz yapmış. Ee, ve elektrikli arabalarla ilgili tabii elektrikli arabaları uzmanları da elektrikli arabalarla ilgili endişelerini dile getiriyorlar. Aslında elektrikli arabaların hiç de o kadar doğaya, tabiata e, uygun, işte ileride de bizi kurtaracak, tabiatı kurtaracak, dünyayı daha yeşil e, edecek bir sistem olmadığını iddia ediyorlar. Bunlardan birisi de Nuri abi. Çünkü araba konusunda uzmandır, bu konuda çalışıyor. Londra'daki şeylerde metro ve tren ücretleri Cuma günü artacakmış. Cuma gününden itibaren. Ee, anlamadım bu haberi de, boş ver ya. Londra'da yaşamayanlar için sizi ilgilendirmiyor yani. Uluslararası haberlere bakalım. Daha doğrusu sizleri ilgilendiren haberlere bakalım. Tren yolu ücretleri artacak. Onlarla ilgili. Yani bunlar artık yavaş yavaş artışlara başlıyorlar. Bugüne kadar hep durdurdular. Fazla artırmadılar ki enflasyonu baskılayalım diye ama tabii bu arada para kaybediyor devlet. Para kaybını azaltmak için başlıyorlar. Bence enteresan bir haber. Nuri abi seni de ilgilendiriyor bu. İngiltere ve Galler'de denenecek ilk elektrikli otobüs hizmeti Londra'dan başlayacakmış. Londra'dan Galler'e kadar iki doksan dokuza otobüs evet bileti olacakmış. Flixbus şey, bus var ya, Flixbus. Hollanda merkezi miydi bu? Bir firma bu. Flixbus e, otobüs şirketi. Elektrikli otobüsler başlıyor yani. E, iki doksan dokuzdan e, hizmet vermeye başlayacakmış. Sterlin tabii ki. İngiltere'de mağaza fiyatlarının Mart iki bin yirmi ikiden bu yana en yavaş hızda arttığı zaman yaşıyormuşuz. Yani enflasyon en artık böyle bastırıldı, bastırıldı. Çünkü alışveriş yapmıyor kimse. Neticede e, şu anda da enflasyon artık rakamlar bu ay, şimdi ayın dördünün önümüzdeki hafta açıklanır. dördü beşinde enflasyon rakamları bakalım nasıl çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Yani İngiltere'de yeni enflasyon rakamları nasıl olur? Bak burada mesela yine hangi haber? Guardian. Guardian'da haberde Şubat ayındaki düşüş İngiltere'de gıda fiyat enflasyonunu neredeyse son iki yılın en düşük seviyesine getirmiş gıda fiyatlarında. Yani meyvelerini alıyorlar yaptıkları şeyleri. Şöyle bakalım diğer haberlere. Bak yine enerjide bir Reuters'ın haberine göre yine enerjide. Son iki yılın en düşük fiyatları enerjide. Yani bütün bak iki yıldır sıktıkları kemerin sonucunu alıyorlar. Öyle diyelim. Kemer sıkıp duruyorlar. Ciddi insanları bunalttılar. Ee, yaşam maliyetleri çok arttı ama maaşları yükseltmediler. Ama onun sonuçlarını alıyorlar.
Amerika Birleşik Devletleri ordusu Gazze'ye havadan gıda yardımı ulaştırmaya başlamış. Yani işte böyle çocuk oyuncağı gibi eğiliyorlar yani. Şimdi bize çok sorulan bir soru vardır. İngiltere'de ırkçılık var mı? İşte Müslümanlara ırkçılık var mı? Kapalı insanlara ırkçılık var mı? Hatta geçen sene, şey geçenlerde, geçen aylarda bir e, tanıdığımız hanımefendi e, kendi akrabasının İngiltere'ye e, gelmesinde böyle endişe duyduğundan bahsetti. Neden işte ya o kapalı bir malum dedi, işte onun ya başını çekerlerse, başörtüsünü çekerlerse İngilizlerde böyle ırkçılık varmış falan filan. Oysa bir de dünyayı gezen insanlar, elli altmış ülke gezmiş insanlar, Avrupa'yı gezmiş insanlar böyle bir kafada şey oluyor yani, kapalı oluyor kafalar. Ee, bağnazlık yani çok eğitimli olmak, çok kitap okumak ya da çok gezmekle bağnazlık ölmüyor. Onu orada görmüş oldum. Şimdi mesela Doğu Londra'da iki Müslüman kadın, genç kızımız karşıdan karşıya geçerken bir tane araba gelmiş, çarpmış gitmiş. Sonra yakalanmış falan filan. Bunun acaba ırkçılıktan dolayı mı iki tane kapalı kadına özellikle üzerlerine mi sürdü diye araştırma yapmışlar. Neticede böyle bir şey olmadı, ortaya çıkmış. Biz de on sekiz yıldır İngiltere'deyiz. Yani böyle bir ırkçılık açıkçası görmedik. Türkiye'de daha fazla ırkçılık görüyoruz ona bakarsan. Türkiye'de daha fazla itilme, kakılma görüyoruz. Düşüncelerimizden dolayı, yaşam tarzımızdan, giyimimizden dolayı. Türkiye'de daha fazla görüyoruz maalesef yani. Şimdi evsizlik sorunu dünyanın başına bela. Türkiye'de bence bundan e, şey değil, yani kaçamayacak. İstanbul özellikle. İstanbul'da şimdi bu gö- gelen göçlerle, büyük göçlerle bu sıkıntı gittikçe büyüyor. Şu an farkında olmasak da. İstanbul'da son bak aylardır, son bir senenin altı ayından fazlasını Türkiye'de geçirdim. İnanın Türkiye adına çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Türkiye'den dünyaya, farklı yerlere taşınmak isteyenlere e, eskiden kızardım. E, son yıllarda hiçbir şey demiyorum. Çünkü gerçekten yaşanılmaz hale gelmiş. Türkiye'deki sevgili dostlarım kızmasınlar, üzülmesinler ama Türkiye beyin beyinlerini kaybetmiyor. Türkiye naif insanlarını kaybediyor. Türkiye çok iyi mühendislerini, doktorlarını, şunları bunları kaybetmiyor. Onların yerine bulursun. Yani sorun değil. Ama Türkiye naif, nezaketli insanlarını kaybediyor. O yüzden çok üzülüyorum. Çünkü cid-, yani gittikçe kabalaşan bir ülke görüyoruz. Yollarda, işte kafelerde, restoranlarda, gittiğimiz ortamlarda, sitede, sitedeki yan komşumuzda, yani böyle kaliteli yerlerden bahsediyorum. E, kaliteli ortamlardan bahsediyorum. Gittikçe kabalaşıyorlar. Yani bizim oğlan öyle söylüyor. Havalimanında işte gidiyoruz, geliyoruz, İngiltere'ye uçuyoruz falan. Baba diyor, İngiltere'de ya da Avrupa'da insanlar zenginleştikçe kibarlaşmış. Bizim Türkiye'de diyor zenginleştikçe kabalaşmış diyor. Gerçekten öyle. Yani bizim zenginlerimiz de ciddi kaba ya da kabalarımız zenginleşmiş. Çünkü Türkiye'yi biz onlara bıraktık. O, yani sahneyi onlara bırakınca adamlar orada para götürüyorlar. Neticede zenginleştiler. Çocukları da öyle yetişti. Ya bunu özellikle söylüyorum. Bu videoyu izleyenlerin zaten yüzde doksan dokuz virgül dokuzu bu benim dediklerimden muzdarip olan insanlar. O yüzden rahat konuşuyorum.
İşte Amerika'nın başına bela olan evsizler sorunu, şu an İngiltere'nin başına bela olan, Avrupa'nın başına bela olan evsizler sorunu Türkiye'de de adım adım geliyor. Onunla ilgili haberler yani gittikçe artmış mesela. E, iki bin yirmi üçe göre yüzde yirmi yedi artış olmuş İngiltere'de. Ya bu evsizler sorunu da şöyle bir şey. İngiltere'de ee, Nur abi niye tekme atıyorsun masaya? Tamam, problem yok. Evsizler şöyle yani İngiltere için mesela, hadi Amerika farklı bir durum da Amerika'da çok hızlı evsiz olabilirsin. Yani iki ay işsiz kal diyorlar, direkt evsiz olabilirsin. Yani başka bir gelirin yoksa direkt evden atılırsın deniyor. Ama bak İngiltere'de evsiz olmak için özel uğraşması lazım bir İngiliz'in. Neden? Çünkü devlet sana bir ev verir, kalacağın yer verir vesaire vesaire. Ama o kadar bu evsizler o kadar psikolojik sorunlar yaşıyorlar ki kendilerini dışarıya atıyorlar. Dışarıda yaşamak bir yaşam stili haline getiriyor adam bunu. Dolayısıyla bu da tabii gittikçe toplumda zombileşen, aşırı uyuşturucu kullanan, sokaklarda e, yerlerde böyle sürekli yatıyorlar, leş gibi kokuyorlar. E, işte restoranlardan bir şeyler dileniyorlar. İnsanlar da tabii rahatsız oluyor. Yani çocuklarınla sen ailecek yanlarından geçemiyorsun. Restoranda dışarıda oturuyorsun, yan masana oturuyor lap diye kaldıramıyorlar falan böyle. Şimdi İstanbul'da da bu e, yavaş yavaş bu problem geliyor. Açıkçası görüyorum. Cambridgeshire'da evde eğitim gören çocukların sayısı yüzde kırk arttı. Şimdi bu ne demek? Çünkü Türkiye'de böyle bir şey yok. Evde eğitim diye bir şey sanırım yok. Yani İngiltere'de evde eğitim verebiliyorsun. Diyorsun ki ben çocuğumu okula göndermeyeceğim. Kendim eğitim vereceğim. Devlete, belediyeye başvuruyorsun. Belediye sana standartları söylüyor. O standartları evde sağladığın müddetçe, ki kolay, zor bir şey değil. beş ya da altı tane temel ders var. Onları mutlak vermek ve sınavlarına sokmak zorundasın çocuğu. E, o şekilde evde eğitim verebiliyorsun. Ve düşün Cambridge bölgesinde, Cambridgeshire dediği Cambridge bölgesi, yani orası bir küçük bir eyalet diyelim, orası gibi bölgede yüzde kırk artmış. Bu enteresan bir istatistik bence. Dünyada okullara olan güven gittikçe azalıyor. Bunu gösteriyor. Şimdi İngiltere'de çocuğunuzu okula izinsiz, mazeretsiz e, götürmezseniz cezası var. Günlük altmış sterlin. Ya, ve anneye ayrı ceza veriyor, babaya ayrı ceza veriyor. Yani sen diyor anne de sorumlu, baba da altmışar sterlin ceza veriyor. Nereden biliyorum? Yani yazılı bize geliyor ama ödeyenler var. bin beş yüz iki bin sterlin ceza ödeyen dostlarımız var bulunduğumuz bölgede. Şimdi bu cezalar yüzde otuz üç oranında artacakmış. altmış sterlinden seksen sterline çıkartacaklarmış. Çünkü devamsızlıklar çok artmış. Ee, iyice katı olmak istiyor İngiliz hükümeti. Bir yandan da okulları katılaştırıyorlar. Yani evde eğitim artıyor ama okulları da katılaştırıyorlar.
Bakın şu anki İngiliz hükümetinin, muhafazakar hükümetin yaptığı uygulamalardan bir tanesinin sonuçlarını, olumsuz sonuçlarından bir tanesini görüyoruz. Nerede görüyoruz? Üniversitelerde. İngiltere'deki üniversitelerde. Çünkü bu hükümet ne yaptı? Vizeleri kıstı. Yüksek lisans, işte üniversite vizelerinde bir takım e, hakları azalttı. Azaltınca daha az öğrenci gelmeye başlamış. Daha az öğrenci gelince üniversitelerin gelirleri azalmış. Çünkü İngiltere'de eğitim gelirleri, yurt dışından gelen öğrencilerin gelirleri çok ciddi bir ihracat kalemidir yani. Önemli bir gelir elde eder İngilizler. Ve bir de kültür ihracatı yapar ayrıca. Yani o da önemli. Ve üniversiteler şu anda demişler ki ne oluyor? Yani ee, lütfen bu vizeleri tekrar eski haline getirin. Yoksa yüzde kırktan fazla öğrenci kaybettik. Bu gidişle ciddi bir gelir kaybına uğrayacağız. İngiliz eğitimine çok büyük zararı var demişler. Araştırmaya göre Londra dünyada havacılıktan kaynaklanan hava kirliliğine en çok maruz kalan şehirmiş Londra. Yani Londra zaten artık İngiltere değil yani. Londra bambaşka bir şehir, bambaşka bir ülke oldu yani. iki bin yirmi üçte Avrupa Birliği'ne iltica başvuruları bir milyonu aşmış. Ve bunun e, Türkiye'den başvururlarsa yüzde seksen iki artmış. Yüzde kaçı Türkiye'den onu bilmiyorum ama yüzde seksen iki Türkiye'den, yani Türkiye'den gitmeleri lazım yani. Avrupa Avrupa alsın yani. Avrupa bizim mültecilerimizi alsın lütfen. Türkiye'de nüfus artışı neredeyse durdu. Bakın bu da bence çok önemli bir durum. Bunu zaten Türkiye'deki haberlerde gördünüz. İngilizler, Avrupalılar, Batılılar bunun üzerine çok çalışıyor. Sanılanın aksine İngilizler çok çocuk yapar. Orijinal İngilizlerden bahsediyorum. Böyle dostlarımız, tanıdıklarımızla konuştuğumuz zaman hep söylerler. Hatta çok çocuk yapmayan aileleri Amerikanlaştı onlar, onlar bozuldu falan diye böyle kızıyorlar yani. Orijinal İngilizler, safkanlı İngilizler e, çok çocuğu sever. Ve dolayısıyla e, yani kendi kültürlerinin e, iyi eğitimli ailelerle, iyi eğitimli çocuklarla yayılacağını bildikleri için, yani bu stratejik akıl bunu gerektirir. Çok çocuk yaparak o çocukları da iyi yetiştirerek kültürlerini, entelektüel yapılarını, İngiliz hegemonyasını, ülke içerisindeki güçlerini devam ettirmek isterler. Biz bunu kaybediyor muyuz acaba? Cümlesiyle videoyu bitireyim. Miami'deyim. Sorularınız olursa beklerim. E, bu video muhtemelen size pazartesi sabah, yani Türkiye saatiyle pazartesi sabah ulaşacak. Şu an gece oldu Türkiye'de. Burada öğleden sonra ama Türkiye'de gece saat on iki falan olması lazım. Miami'de seyahatlerimize, iş gezilerimize, toplantılarımıza devam ediyoruz. Sizlerle de böyle haftalık rutinimi bozmayayım istedim. Paylaşmak istedim e, haber videosunu. Ama Haziran'da tekrar düşüneceğim. Haziran'a kadar inatla devam edeceğim. Lütfen bu videolarla ilgili fikirlerinizi bana yazın. Devam edeyim mi, etmeyeyim mi? Edersem nasıl edeyim? Neyi, neleri değiştireyim, neleri anlatmamı istersiniz? Lütfen bana yorum olarak yazın. Çok sevinirim. Herkese Amerika'dan, Florida eyaletinden, Miami, Boca Raton'dan herkese selamlar, sevgiler.